Rahatınız iyi mi arkadaşlar?
Çek çek çek.
Tabii 4x4 aracımız olmadığı için, 4x4 araçlarımız olmadığı için arkadaşlar offroad donanımlı böyle köylü vatandaşlarımızdan yardım istedik. Traktörle gidiyoruz hayat kurtarmaya. Batan araçlarını çıkartacağız. O şekilde şehir merkezine onları da kurtararak dönüş yapmış olacağız. Yani buradan da gördüğünüz gibi ekibimizin 4x4 araçlara bir an evvel kavuşması gerekiyor arkadaşlar. Görüyorsunuz her tarafımız çamur oldu gidene kadar. Ve bu zorlu şartlarda pes etmeden arkadaşlar bulunduğumuz durumu da çok önemsemiyoruz. O arkadaşlarımıza yardım edeceğiz. Üstümüz başımız çamur oluyor gördüğünüz gibi. Bandırma olarak el birliğiyle bu araçları bu ekibe kazandırmamız gerekiyor. Bizler sıcacık yatağımızı güzel mekanları bırakarak bu yağmurlu havada arkadaşlar gördüğünüz gibi bozuk dağ yollarında hayat kurtarmaya gidiyoruz arkadaşlar. Böyle hoplaya zıplaya gidiyoruz işte.
Yapar yapar. Yapar yapar. Sıkıntı yok.
Yol gerçekten bozuk arkadaşlar. Yani burada 4x4 araçların haricinde araçların gitmesi imkansız. Jandarma ekipleri de köyün girişinde kaldı. Bu yolun girişinde, çünkü yol çok bozuk. Onlar da riske atılmak istemediler. Biz de Yenice köyümüzden köylü arkadaşlarımızla irtibat sağlayarak bir 4x4 traktör ayarladık. Onun kupasına bindik arkadaşlar. 911 olarak elimizden şu an gelen bu. O 4 tane arkadaşımıza, vatandaşımıza yardım elimizi uzatacağız. Onları bir şekilde kurtaracağız. Çok da rahat bir ortam olmasa da Bizim geldiğimiz gibi onları da bu şartlar dahilinde güvenli ortama taşıyacağız. Elimizdeki imkanlar bu. Yani 4x4 araçlarımız yok. Olması gerekiyor. Yapabileceğimiz bu. Yani şu anki şartlarımızda yapabileceğimizin en iyisi bu arkadaşlar.
Belediyede vardı aslında, niye vermiyor? Belediyede vardır araç ya.
Her şartta ülkemizin ve milletimizin hizmetindeyiz.
Abi tehlikeli yolda arkadaş.
Daha önce de grup sayfamızda paylaştık arkadaşlar. İlan kısmında duruyor. Ekip bize böyle 4x4 araçlar lazım diye. Orada da bu destek talebimizi yenilemiştik. Destek vermek isteyen vatandaşlarımız, yetkililer artık her kim varsa bu desteği bir an evvel verirlerse seviniriz. Gördüğünüz gibi acil durumun kimin ne zaman başına geleceği, hangi ortamda başına geleceği, hangi hava şartlarında başına geleceği belli olmuyor. Bugün de yağmurlu, sisli, zor bir arazide onları kurtarmaya gidiyoruz.
Aynen.
Yollar çok bozuk ve çukurlu arkadaşlar.
Hadi bilgi geçtim ya.
Sürekli kullanılan bir yol olmadığı için yol balçık içerisinde. Normal bir arabanın gitmesi de imkansız burada. Yani 4x4 araçların haricinde herhangi bir aracın buradan gitmesi mümkün değil. Şu an Balıkesir Afad ile irtibatlıyız. Balıkesir Afad 112 acil çağrı merkezinden bu görev verildi bize. Vatandaşlarımızın acil yardıma ihtiyacı olduğu konusunda bize görevi hemen üstlenerek ekibimizi de toplayarak anında hemen yola çıktık. İlerleyebildiğimiz yere kadar kendi özel araçlarımızla geldik arkadaşlar. Sonrasında araçlarımızı bırakarak köy muhtarından ve azalarından da destek alarak bir traktör ayarladık. Sağ olsunlar. İşte traktör kasasında gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle küçücük bir kupada. Tehlikeli bir şekilde gidiyoruz farkındaysanız.
Evet, olay yerine geçtiğimizde ben size tekrar bağlanmaya çalışırım. Şimdilik kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, dediğimiz gibi Bandırma Biziz sayfasında destek ilanımız var. Oradan da bize destek verebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şu an Sahil Yenice Kurşunlu arasında mahsur kalan 4 vatandaşımızı kurtarma operasyonuna gidiyoruz. Ekibimizin 4x4 bir aracı olmadığı için böyle traktör tepesinde gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi traktörün kovanında yolculuğumuza devam ediyoruz.
Ha, 4 kilometre geldik. Hep görüyorduk ama gidemiyorduk.
Bulutlar ne hızlı geçiyor be. Baksana.
Yerden.
Sağlam rüzgar var. Sağlam rüzgar var.
Ondan buraya duruyorlar zaten.